Evet değerli izleyiciler, şanslı bir aileyi yakaladık. Şimdi soralım bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Uğur.
Uğur. Sizin adınız?
Suna.
Ee, hanım kız da yemek yiyor zaten.
Evet.
Şimdi soru soracağım. Soruyu doğru cevap verirseniz hediye yemek çeki vereceğim.
Tamam.
Afiyetle gidip yiyeceksiniz.
Tamam.
Atatürk'ü bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul'dan Samsun'a götüren geminin adı nedir?
Bandırma.
Tebrik ediyorum. Ee, Tostcu Mehmet'ten hediye yemek çeki kazandınız. Afiyetle götürüp yersiniz. Merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Ali Devamlı.
Ali amca, soru soracağım. Soruya doğru cevap verirsen hediye yemek çeki vereceğim. Afiyetle gidip yiyeceksin. Tamam abi. Sorum geliyor. Dişleri ile yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Dişleriyle mi?
Evet.
Bence zürafa.
Doğru cevap bu değil. Teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, yarışma programımız tüm süre devam ediyor. Ee, merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ender Ölçer ismim.
Ee, Ender Bey, soru soracağım. Soruya doğru cevap verirseniz hediye yemek çeki vereceğim. Afiyetle gidip yiyeceksiniz.
Anladım.
Sorum geliyor. Dişleriyle yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Dişleriyle yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Bir fikriniz yok mu?
Balık.
Balık. Doğru cevap bu değil. Teşekkür ederim. Dişleriyle yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Dişleriyle yemek yemeyen hayvan. Zebra. <laughs>
Doğru cevap bu değil. Teşekkür ederim. Sorumuz geliyor. Dişleriyle yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Kuş mu?
Maalesef doğru cevap bu değil. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Eyüp Sarıbal ben. Zincirli Bedesten'de esnafım.
Esnaf, işler nasıl?
Evet. Çok şükür iyi diyelim, iyi olsun, yaramaz bir şey yok.
Size soru soracağım.
Evet.
Soruyu doğru bilirseniz hediye yemek çeki vereceğim. Afiyetle gidip yiyeceksiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, sorumuz şöyle.
Evet.
Dişleriyle yemek yemeyen hayvan hangisidir?
Fil.
Tebrik ediyorum. Tostçu Mehmet'ten yemek ziyafeti kazandınız. Afiyetle yersiniz.
Sağ olun.
Teşekkür. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ee, Ben Makbule Topal, üniversite öğrencisiyim. Birinci sınıfım.
Ee, size soru soracağım. Soruya doğru cevap verirseniz hediye yemek çeki vereceğim. Afiyetle gidip yemek yiyeceksiniz. Sorumuz geliyor. Cennet cehennem mağaraları hangi ilimizdedir?
Mersin.
Tebrik ediyorum. Ee, Tostçu Mehmet'ten yemek ziyafeti kazandınız.
Olsun Mehmet.
Afiyet olsun.